Finlandiya'nın Lahti şehrine, vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomda Finlandiya'daki sokak hayvanları sorunu hakkında konuşmak istiyorum. Bu istek takipçim Sipsi'den geldi. Finlandiya'da sokak hayvanı sorunu var mı veya tarihinde hiç olmuş mudur? Videoma geçmeden önce hatırlatma videomuzu izleyelim, sonra da videomuza devam edelim diyorum. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Finlandiya'nın Lahti şehrine sonbahar artık gelmek üzere diyebiliriz. Havalar serinlemeye başladı. Gerçi yaz aylarında da burada havalar serin olur. Aynı hava sıcaklığında olur ama 3 aşağı 5 yukarı elbette. Şu an için artık 19 dereceyi gösteriyor hava sıcaklığı. Hala daha Finlandiya bu mevsimde normalin üzerinde bir sıcaklık yaşıyor diyebiliriz. Ama etraftan da görebiliyorsunuz ki doğaya da bakınca yapraklar az da olsa yavaş yavaş sararmaya başladılar. Sonbaharın işaretlerini görmeye başladık. Finlandiya'da sokak hayvanları veya sorunu var mı? Çok güzel bir soruydu bu. Buna benzer bir video yapmıştım daha önce ama çok kapsamlı değildi. Sadece değinmiştim bu videomda. Finlandiya'da sokak hayvanları sorunu olup olmadığını araştırdım. Kısa bir araştırma yaptım internetten elbette. Burada yaşayanlardan da sordum. Böyle bir sorun hiç oldu mu burada? Bizim ülkemizde olduğu gibi veya başka güney ülkelerinde Olduğu gibi bir sorun yaşadı mı veya sokak hayvanı sorunu yaşadıysa bunlar hangi hayvanlardı, nasıl bir sorun yaşadı, bu sorun olduysa nasıl bu sorunun üstesinden gelindi, bunların cevaplarını aradım sizler için. Aslında en son söyleyeceğim sorunun cevabını ilk başta vermek istiyorum. Finlandiya'da sokak hayvanı diye bir sorun neredeyse hiçbir zaman için olmamıştır. Neden olmamıştır? Bunun belli başlı etkenleri var. Etkenleri olduğunu öğrendim. Belli başlı etkenlerinden bir tanesi zihniyet. Sahipsiz hayvan sokağa bırakılmıyor burada. Bütün hayvanların sahibi var. Evcil hayvanlardan bahsediyorum elbette. Vahşi hayvanları bunun dışında tutuyorum. Zihniyet dedim birinci, ikincisi de iklim, üçüncüsü de elbette kurumların çalışması, hepsinin belli çapta bir etkileri olmuştur. İklim, örneğin Türkiye'de olduğu gibi köpeklerin dışarıda tek başına yaşamalarına imkan vermiyor bu ülkede. Sebebi ise kışın çok sert geçmesi. Hepiniz de biliyorsunuz, eksi 30'lar 40'lar artık bulunduğumuz, yaşadığınız yere göre değişmektedir. Güney Finlandiya'da bizim ve benim yaşadığım yerlerde kuzeye göre elbette biraz daha hava sıcaklıkları farklı olmaktadır. Fark, burası biraz daha az soğuk olmaktadır. Kuzeyde 30 oluyorsa eksi 30, burada eksi 20 derece olmaktadır. Aslında eksi 10 derece çok büyük farktır ama eksi 20 ile eksi 30 arasında hiçbir fark yoktur. Sokak hayvanları bu iklimde çok fazla dışarıda korumasız olarak yaşayamazlar. Korunak bulsalar da yiyecek bulamazlar. Yiyecek bulamamalarının sebebi ise bizlerdeki olduğu gibi çöp konteynerleri hayvanların ulaşabileceği şekilde değildir. Kapakları da açık değildir. Burada çöp konteynerleri kesinlikle kapalı bir kulübede yer almaktadır. Bu kulübelere anahtarla o sitenin sakinleri girip çöplerini atabilmektedirler ve bu çöp kulübeleri kesinlikle kilitli tutulmaktadır. Yani ülkemizde olduğu gibi sokaktan geçen, yoldan geçen bu çöplüklere, bu konteynerlere çöp atamaz ve bunların kapakları da kapalıdır. Bu kulübeler havalandırmalıdır elbette. Teller vardır, hava alır ama kuş gibi hayvanların, diğer vahşi hayvanların dahi bunlara ulaşması engellenir. Çünkü buradaki zihniyete göre O hayvanlar evcilleşmemelidir. Çünkü kış aylarında, kış mevsiminde bunları kimse yem veremez. Bunlar yeme alıştılar mı telef olurlar, burada kalırlar. Burada yaşayan, yaz aylarında yaşayan çoğu hayvanların, özellikle kuşların çoğu göçmen kuşlardır. Bunlar buraya yaz aylarında göçerler. Güneyden, Afrika'dan gelirler. Hatta Türkiye üzerinden gelirler göçmen kuşlar ve sonbaharda bunlar geri dönerler, geri göçerler. Eğer burada o hayvanlardan birkaçı evcilleştirilirse, yani yem vererek, yarı evcilleştirmeden bahsediyorum. Onlara yem, hazır yem vererek evcilleştirirseniz bunlar göçmezler ve burada da kışın telef olurlar. O yüzden her yerde ve zihniyet olarak da bu aynıdır burada. Kesinlikle hiçbir hayvana yem verilmez. Bu ülkede yem verenler olur mu? Elbette olur. Ama kesinlikle yem verilmesi, yemlenmesi istenmez bu kuşların, hayvanların. Eğer burada kışı geçiremiyorsa ve kış aylarında telef oluyorsa, telef olmaması için bu zihniyet burada hakimdir. Doğru bir zihniyet olduğunu ben düşünmekteyim. Örneğin ördekler gelir buraya. Kışın kalan ördekler olmuştur burada ve onlar telef olmaktadırlar. Bu yüzden bazı kişilerin bunları yemlemesinden dolayı o göç kabiliyetlerini nasıl oluyorsa yitiriyorlar, evcilleşiyorlar. İşin Türkçesi böyle, öyle anlatıyorlar çünkü. Köpekler zaten kaçsa bile köpek iklimde, doğada kış aylarını geçiremiyor, telef oluyor ya da birisi tarafından muhakkak bulunuyor. Biliyorsunuz köpekler insanlara çok yakın yaşarlar, doğaya gitmezler, vahşileşseler dahi köpekler insanların oturdukları, yaşadıkları yerlerde yakın yaşarlar, insanların çöpleriyle vesairesiyle beslenirler. Bu ülkede çöpler korunduğu için, insanlar da bu hayvanlara yem vermediği için, hele kedi köpek gibi hayvanlar bulunduğunda sahipleri arandığı için ya da sahipleri bulunamıyorsa bunların hayatlarına son verilmektedir. Acı çekmesinler, doğada aç kalmasınlar diyerekten o mantıkla, o zihniyetle. Finlandiya'da sincap gibi, ayı gibi, geyik gibi hayvanlar vardır. Bunlar vahşi hayvan olduğu için bunları sokak hayvanı sınıfına katamıyoruz, katmıyoruz. Öyle bir sorunları da yok zaten bu hayvanların. Bu hayvanlar ürkek olduğu için yerleşim yerlerine uzak yerlerde yaşarlar, insandan kaçarlar. Ama kedi, köpek gibi sokak hayvanları insanların artıklarıyla yaşadıkları için, insana yakın yerlerde yaşadıkları için yarı vahşileşiyorlar ve insana tehlike oluşturmaktadırlar. Bunu ülkemizde görüyoruz. Kuduz hastalıkları vesaire yayabiliyorlar, saldırıyorlar. Tilkiler de aynı şekilde burada aslında tilkiler burada tehlike saçmamaktadırlar. Çünkü tilki köpek gibi çok tehlikeli bir hayvan değil. O da bir vahşi hayvan olduğu için onlar tilkiler yani yerleşim yerlerine gelseler dahi insanların evlerine çekildiği saatlerde geldikleri için bir tehlike unsuru oluşturmuyorlar. Yani işin özü Finlandiya'da hiçbir zaman için sokak hayvanı sorunu olmamıştır. Sebepleri bir, iklim, ikincisi çöplerin ulaşabilir olmaması ve üç, zihniyet. En önemlisi de bence o zihniyet önemli olan. Bizim Türkiye'deki hayvanları koruyanlar doğadaki hayvanları dahi gidip yem veriyorlar. Bu kadar yanlış ki, o kadar yanlış yapıyorlar ki iyilik yapalım derken o hayvanlara hakikaten kötülük yaptıklarının farkında dahi değiller. Biz her zamanki olduğu gibi maalesef öyleyiz. Bir şeyi bilinçli yapmıyoruz. Yanlışı doğru kabul edip duygularımızda herhalde biz çok fazla hareket ediyoruz. Hepiniz de biliyorsunuz, Atatürkçüler dahi Atatürk'ü tanımazlar. Başka Atatürk anlatırlar ülkemizde. Bu hayvanseverler de buna benziyor bence kanımca. Finlandiya'da sokak hayvanı sorunu tarihte elbette olmuştur. Tarihte yaşam şekilleri farklı olduğu için, daha çok tarımla uğraştıkları için bu insanlar elbette köpekleri olmuştur, kedileri olmuştur. Kediler zaten dışarıda, onlar da yarı vahşi bir hayvan sayılabilir bence. Kedilerin özelliğini biliyorsunuz. Kediler insanlara yakın yaşasalar dahi insanları kullanan hayvanlardır onlar. Tehlike yaratmazlar insanlara. İlla bir ahırda, orada burada kendilerine yatacak yer bulabilmişlerdir. Ve kediler, fareler gibi memelileri avlayarak hayatta kalabilmişlerdir. O yüzden kediler zaten yemlenmediği için Türkiye'deki gibi hormonal yiyeceklerle Türkiye'deki kedilerin Ağustos ayında dahi Mart ayını yaşadıklarını ben şahit oldum. Bunlar hormon katılan mamalar, yemekler yüzünden olduğunu söylediler. Bilmiyorum doğru mudur ama Ağustos ayında, Eylül ayında, Mart ayını yaşayan ben kedileri ilk defa Türkiye'de gördüm ve o kedileri de belediyeler belli yerlere yem bırakarak besliyorlar. Burada ise tam tersi oluyor. Zihniyetin ne kadar birbirinden farklı olduğunu anlatabilmek için bunu anlattım. Kediler sorun olmamıştır burada. Köpekler de sorun olmamıştır. Elbette burada sokakta yaşayan, daha doğrusu dışarıda yaşayan hayvanlar olmuştur. Bunlar köpeklerden bahsediyorum elbette. Bu köpeklerin cinsi de kurt köpekleri olmuştur. Bu kurt köpekleri gene normal köpekler gibi biliyorsunuz vahşileşiyorlar. Bunlar kurt köpekleri vahşileştikleri için veya kurt köpeği soyundan gelen cinsler vahşileştiği için İnsandan uzaklaşıyorlar, ürkekleşiyorlar. Bu şekilde sokak hayvanı sorunu da zaten olmuyorlar. Kendi aralarında doğada gruplar, sürüler halinde yaşıyorlar. İnsan yerleşiminin olduğu yerlere gelmiyorlar. O yüzden Finlandiya'nın tarihinde bildiğim kadarıyla sokak hayvanı sorunu olmamıştır ve hala daha yoktur. Burada sadece örneğin güvercinler için dahi yuva yapamasınlar diye çatıların saçakları yoktur, delikler kapatılır. Yani yuva yapabilecek yerler kesinlikle bertaraf edilir. Yuva yapmalarını olanak sağlanmaz. Çünkü onlar şehir hayvanı değildir. Onlar doğa hayvanıdır. Eğer orada kalırlarsa telef olurlar ve telef oluyorlar da bazıları, ama ne kadar zihniyet bu kadar yaygın olursa o kadar az telef oluyor bu hayvanlar ve soylarını devam ettirebiliyorlar. Mantık bu ülkede böyle yaşıyor. Eğer sahibi yoksa hayvanın, bulamıyorlarsa boşu boşuna bakmıyorlar, yemlemiyorlar, onu hayatına son veriyorlar. Bu size acımasızca gelebilir ama bu doğanın kanunu, birbirimize zarar vermediğimiz müddetçe zayıf olan elbette hep telef olur. Doğada zayıf olan da telef ediliyor. Çünkü o hayvan zayıf bir hayvandır. Dışarıda bıraksanız o hayvanı kendisi telef olup gidecektir. O yüzden boşu boşuna hiçbir hayvanı, o toplumun parasını boşa harcamıyorlar bu ülkede. Ama bizde hayvan haklarını, hayvanları koruyanlar eğer hayvana yanlış bir şey yapıldığını görsünler, elbette doğrudur yaptıkları ama biraz da sınırları aşıyorlar diye ben düşünmekteyim. Hayvan severim diyerek oraya buraya yem bırakmayı doğru bulmuyorum. Finlandiya'daki mantık gibi hayvanları evcilleştiriyorlar, insanları tehlikeli hale getiriyorlar ve artı o hayvanlar oradan ayrılmıyor. Hastalık, mikrop, her şey yayabiliyorlar. Kuduzundan tutun hepiniz de biliyorsunuz. Diğer Avrupa ülkelerinde böyle bir sorun var mı onu bilemeyeceğim. En azından kuzey ülkelerinde böyle bir sorun yok ve gelecekte olur mu? İklim çok değişirse elbette olur. Köpekler de burada kışı geçirebilirlerse elbette o da sorun haline gelir. Çünkü hayvanlar için sınır yoktur, vize yoktur, oturma izni yoktur. O hayvanları da burada <laughs> iklim değiştiğinde görebiliriz. Burada da ileride sorun haline gelebilirler. Böyle bir video ile karşınıza çıktım bugün Sipsi'nin isteği üzerine. Umarım yardımcı olabilmişimdir, sizleri bilgilendirebilmişimdir. Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese tekrar selam olsun diyorum ve videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı videomu bitirirken rica etmek istiyorum. Takipte kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.